Hepinize merhaba arkadaşlar. Diecast Diorama Türkiye kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun süredir video çekmiyorduk. En son bir tane premium bir set videomuzu çektik. Spectra Color setiydi. İtalyan modellerin olduğu setti. İçinden de Chase çıktı. Şimdi ikinci setimiz DMC 55 kodlu arkadaşlar. Bu da sürpriz olsun size. Bakalım neler var neler yok. Şöyle bir açalım. Ben kutuyu açarken arkadaşlar siz de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bize en büyük vermiş olduğunuz destek yorum yapmak, videoyu beğenmek ve abone olmaktır arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum şimdi bu ilginiz ve alakanız için. Burada bir tane <laughs> arkadaşlar retro setimiz var. Retro setler bence değerlenmeye başlayacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani hani şu model Jaws 75 Chevy Blazer, yani bence süper bir model arkadaşlar. Tabii yine zevkler ve renkler tartışılmaz ama yani Ninja Kaplumbağalar, evet, yine aynı şekilde. Knight Rider, Kara Şimşek, Kit aynı şekilde arkadaşlar. Forza 94 Audi Avant aynı şekilde. Sevenler için Rick and Morty artık çizgi film karakterindeki tanımlanamayan cisim UFO. <laughs> Evet, bu da böyle. Arkadaşlar şimdi diğer retro setlerdeki gibi her birinden iki tane çıktı. Bir önceki setlerde biliyorsunuz bazılarından 3 tane çıkıyordu. Güzel bir set. Hele hele dediğim gibi normal koleksiyonluk olarak düşünenler için arkadaşlar şöyle koyayım. Mükemmel bir ötesi yani. Bu arada Ninja Kaplumbağaların premiumu yoktu. O da gayet güzel oldu. Daha önceden de almamıştık. Öbür setimiz de o da şöyle. Şöyle mi koyayım? Tamam. Şimdi 5 tane modelimiz var. Yani açmalara kıyılmayacak bir model ama bunlara tabii ki biliyorsunuz biz açıyoruz. Hele hele önceden bilenleriniz bilir arkadaşlar. Ben çatır çutur açıyordum, hiç fark etmiyordu benim için. Kartonetleri falan yırtıyordum. Ama şimdi gerçekten çok büyük bir yer sıkıntım var. Ne yaparız ne ederiz bilmiyorum. O yüzden setleri açıyorum. Tekrar kutularına koyuyorum. Kartonetlerini biriktiriyorum.
Bir planlama yapacağız ama yani Hot Wheels böyle premium çıkarmaya devam ederse bakalım yer bulamayacağız. Şimdi gördüğüm kadarıyla bu sette Chase çıkmadı arkadaşlar. Bunu ben normal bir Ankara'daki bir toptancı arkadaşımızdan aldım. Güzel bir set. Hemen isterseniz başlayalım. Bunlarda herhangi bir numara falan yok. Hemen şuradan saatimizde 4 olmuş. İşte bakın dediğim gibi zaman bizim için çok önemli arkadaşlar. O yüzden iyi değerlendirmek lazım. Şimdi bundan daha önceki videolarda bunun neyini açmıştık? Bir saniye beklerseniz. O şey arkadaşlar. Fred Çakmaktaş'taki araçmış herhalde. Yani daha doğrusu bulamadım ya. Çok da araç. Çünkü <laughs> çok yeri dağıtmam lazım. Neyse buradan başlayalım. Rick and Morty. Burada bir UFO'muz var. Oldukça güzeli benziyor. Altında da bunun standı var. Bunlar bazı modellerimiz biliyorsunuz. Bu şekilde oluyor. Çık, çık. Ya bir kere şu var. Premium arkadaşlar. Premium olduğu için altı üstü metal diyoruz. Lastiklerimiz kauçuk değil. Bu şöyle çıkıyor. Bu UFO aracı bence gayet güzel. Açılan, kapanan herhangi bir yeri yok. Lastikleri böyle, altı da böyle yine Rick and Morty oldukça güzel bence yani. Hani dediğim gibi bir şey premium yani özellikle ağır yani çok güzel, al abi evine en güzel yerine koy bence bunu. Şimdi ikinci modelimiz dediğim gibi gerçekten bence biliyorsunuz film modellerini ben biriktirmeyi, toplamayı çok seviyorum. Hot Wheels'te daha önceden bir öyle bir film modelleri yapmıştı. Matchbox'ta da vardı. Ama böyle yeni versiyonlarını çıkarması çok hoş. Jaws filmindeki 1975 Chevy Blazer Custom modeli arkadaşlar. Model sahil tabi polis arabası gibi bir şeydi. Polis departmanındaki araçtı. Oldukça güzel olmuş. Şöyle yaklaştırayım. Tepe lambalarını koymuşlar. Stepneyi arkaya koymuşlar. Lastiklerimiz yine kauçuk, jantlarımız. Bunun da jant kardeşliğinin olma ihtimali yok. Her biri farklı model yani. Bakar mısınız? Yani hani şimdi Green Knight'la artık yarışır şeye geldi. Boyuta geldi ki Green Knight bence kendini bitirmeye başladı yani. Detaylar falan, direksiyon, koltuklar gayet hoş. Koleksiyonerler için oldukça güzel. Evet söylemiştim, premiumumuz yoktu.
Party Wagon, Ninja Kaplumbağalar. Şurada beklerseniz size regular'ıyla arasındaki farkı hemen göstereyim. Ah, bu regular, bu premium. Farka bakın. Yine böyle farklı yani geçtiğimiz senelerde farklı retro setlerde olmuştu. Ninja Kaplumbağalar, Party Wagon aracı. Almamıştım, alamamıştım, denk gelmemişti, bir şeyler olmuştu. Ama kısmet bugüneymiş. Hop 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 hop. Kapılar falan açılıyor ya bunda. Öyle boru değil yani model. Bunlar hareketli, kapısı açılıyor, buradan silah çıkıyor. Vay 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 vay. Vay. Bu da regular. Bak, dağlar var. Model, kasa, her şey farklı arkadaşlar. Bir kere kasası farklı ya yani. Çok gördüğünüz gibi önde fark var. Daha büyük. Neyse o şurada dursun. Evet, modelimiz gerçekten çok güzel. Ninja Kaplumbağalar seven birisi olarak, kaplumbağaları seven birisi olarak bu Party Wagon, onun aracı, onların aracı çok güzel. Buradan silahlar çıkıyordu. Burada anten var. Turtles Ninja Kaplumbağaların logosu. Yine bu lastikler, kauçuk. Çok çok güzel bir model arkadaşlar bence. Yani bu sete çeyize gerek yok bana göre. Çünkü koyamaz. Hangisini koyacak benim mantığıma. Ama set mükemmel. Al abi. Bak. 94 Audi Avant RS2. Allah bir gün nasip ederse alacağız inşallah yani. RS A4 mi alırız artık? Avant mı alırız? RS mi alırız? A6 mı alırız? Allroad mu alırız bilmiyorum. Modelin güzelliği, kartonetin güzelliği, dikkat etmek lazım. Bakar mısınız? Forza oyunundaki modellerden bir tanesi. Dekaller mükemmel, araba mükemmel. Ben yani son zamanlardaki setleri çok beğendim. Bir önceki sette de arkadaşlar İtalyan modellerini incelemiştik. Oldukça güzeldi. Hatta bir çeyizimiz çıkmıştı. Çok mutlu olmuştuk. Dekallerine baktığımızda Bridgestone, Pirelli, Brembo görüyorsunuz. Jantlar çok güzel. Kauçuk, altı üstü metal, kırmızı alt taban çok yakışmış. Audi'nin logosu, far detayları, 23 numarası, Forza'nın logosu hem ön camda hem üstte.
Bir kere RS benim çok sevdiğim bir araç arkadaşlar. İnanamazsınız. Sen böyle station wagon her şeye gidiyor arabaya bence. Başka fikirler olanlar varsa da RS hakkında yazarsa sevinirim. Arkadaşlar bizi Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Onu da bir hatırlatayım dedim. Kit, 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 kit. Şimdi bir daha izninizi isteyeceğim. Bakayım neler vardı bizde kitte. Neyse ki kolay da yani Allah'tan da. Bu Universal Studio. Bu regular. Mattel. Bu var. Aynısı varmış. Açmaya gerek yok yani o yüzden. Evet. Aynısı arkadaşlar. Daha önceden bunu almıştık. İçi farklılaşmış. Şöyle. Göğsü değişmiş. Arkası aynı. Önü aynı. Sadece içinin rengini değiştirmişler. Ön konsolun rengi değişmiş. Göğsünün rengi değişmiş. Bu da premium. Bu da premium. O yüzden açmayacağım. Bence gerek yok arkadaşlar açmaya. Aynen. Evet. Bu da videoda bu kadardı. Bize çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı lütfen lütfen ama lütfen unutmayın. Bize vereceğiniz her türlü desteği her şekilde bizi mutlu etmiş olursunuz destekle yani. Şunu şöyle koyayım. Şöyle bir de resim alayım genişten. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.